Pardon.
Buyurun.
Buralarda cappuccino yapan bir yer var mı?
Kapı ne?
Cappuccino.
Buralarda Little Kid gördünüz mü?
Ne? Nedir?
Kafe dükkanı arıyorum. Gördünüz mü?
Kardeşim nece konuşursun sen ya? Nedirsin?
Little Kid. Böyle yellow saçları, blue eyes'ları vardı.
Spa mı diyorsun, ne diyor?
Little çocuk.
Ha, biz koyduk spa deriz işte onu. Little kız nedir? Sen ne değiştirsin lafları?
Cappuccino yapan bir yer görmediniz mi?
Sen kıraathane mi dersin?
Kıraathane ne ya?
Ha, bilmiyor musun? Sen ne diyorsan bana yarım saattir kardeşim ya.
Yo. Kafe dükkanı gördünüz mü? Kafe dükkanı.
Kalk kalk.
Kafe.
Öyle tayfe vardır bizde. Okey oynanır, dörtlü arar. En zor da dördüncüyü bulmaktır. Oğlum bak. Kaçıncısınız sabahtan beridir. Birinizi alacağım. Elimden bir kaza çıkacak. Hapis yatacak. Lan Türkçe konuş yoksa konuşmuyor.
Tamam bro, kasma ya. Ne bu böyle?
Ya Rabbim ya Resulallah.